Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Arkadaşlar, bu gece inşallah Ramazan-ı Şerif'in 11. gecesi, yani Ramazan'ın 10'unu 11'ine bağlayan gece ve yarın inşallah 11. gün arkadaşlar. Zaman su gibi akıp geçiyor. Ramazan-ı Şerif'in ikinci 10 gününe girmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azat olma vakti olan Ramazan-ı Şerif ayı güzel bir şekilde geçmeye devam ediyor. İnşallah ilk 10 günü güzel bir şekilde geçti ve şimdi ikinci 10 günü de yine çok iyi bir şekilde geçecek Allah'ın izniyle. Elhamdülillah, çok şükür. Bu geceye özel namazdan bahsedeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız canlı yayınlara katılamıyorlar. Bugünlük böyle olsun dedim. Evet, konumuza gelecek olursak bu geceye özel namaz nedir? Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet ediyor bu namazı. Bir kimse bu gece 4 rekat namaz kılsa, her rekatında bir Fatiha, 10 Ayetel Kürsi, 10 Kevser yani İnna a'tayna kel Kevser suresini, 10 İhlas okursa yani Kul huvallahu ehad, Allahu samed okursa kıyamet gününde kendisine bütün peygamberlerin sevabı kadar sevap verilir. Aynı zamanda kıldığı bu namaz 50 yıllık geçmiş günahlarına kefaret olur. Ebu Hüreyre radıyallahu anh kaynaklı bu hadiste o kadar büyük bir müjde var ki arkadaşlar, çok çok önemli. O yüzden bu geceyi özellikle çok önemsiyorum. Sizler de mutlaka bunu kılmaya çalışın ve oldukça basit bu duaları, sureleri hepiniz biliyorsunuz zaten. Niyet nasıl olacak diye soran arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar, niyet şu şekilde. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan-ı Şerif'in 11. gecesi kılınacak olan bu 4 rekatlık namazı kılmaya Allahu Ekber diye niyet ediyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında Sübhaneke'yi okuyorsunuz. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip Fatiha okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra 10 Ayetel Kürsi, 10 Kevser, 10 İhlas okuyorsunuz. Rüküye gidiyorsunuz. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Rükûdan kalkıyorsunuz. Semiallahu limen hamide. İçinizden tekrar Rabbena lekel hamd diyorsunuz. Secdeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Secdede Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la, Sübhane Rabbiyel A'la diyorsunuz. Allahu Ekber deyip doğruluyorsunuz. Tekrar ikinci secdeye gidiyorsunuz. Allahu Ekber deyip yine Sübhane Rabbiyel A'la'yı 3 defa söylüyorsunuz. Kalkıyorsunuz ikinci rekata. İkinci rekatta da arkadaşlar birinci rekatta ne yaptıysanız aynısını okuyorsunuz. Yani bir Fatiha, 10 Ayetel Kürsi, 10 Kevser, 10 İhlas okuyorsunuz. Ve rükû Sonra 2 secde, sonrasında oturuyorsunuz. Oturunca besmele çekip ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli dualarını okuyorsunuz. Sonra selam verebilirsiniz arkadaşlar. Ama 4 rekat kılmak isterseniz eğer, yani bir defa bir defa niyet edip 4 rekatı tamamını kılmak istiyorum derseniz eğer, Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik okuyorsunuz. 3. rekata kalkıyorsunuz. Yine 1. ve 2. rekatta ne okuduysanız 3. rekatta da aynısını yapıyorsunuz. Sonra rükû, secde, 4. rekata kalktınız. Yine aynı şekilde Fatiha, 10 ayetel kürsi, 10 Kevser ve 10 İhlas okuyorsunuz. Sonra rükû, secde 2 defa oturuyorsunuz. Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina, Rabbena firli dualarını okuyorsunuz ve selam veriyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle bu gecenin namazını kılmış oluyorsunuz. Bu gece bu namazı kılanlara ne gibi bir müjde vardı onu tekrar edeyim. Kıyamet gününde kendisine bütün peygamberlerin sevabı kadar sevap verilir. Yani Kur'an-ı Kerim'de bahsedilen peygamberlerin sayısı 24 adet belirtilmiş ama kaynak kitaplarda, eski kitaplarda arkadaşlar 124 bin peygamber olduğuna dair birçok rivayet var. Büyük zatların kitaplarında. Bunların sayısını Allah-u Teala bilir tabii ki. Belki daha fazla peygamber gönderdi, onu da bilemiyoruz. Yani ne kadar peygamber gelip geçmişse bugüne kadar bütün peygamberlerin sevabı kadar sevap verilir bu gece bu namazı kılan kişiye. Ve aynı zamanda kıldığı bu namaz 50 yıllık geçmiş günahlarına kefaret olur. Yani günahlara kefaret demek günahlarımızı siler, günahlarımızı kaldırır anlamında arkadaşlar. İnşallah bu namazı bu gece mutlaka kılmaya çalışalım. Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü de çok önemli arkadaşlar. Çünkü içinde Kadir Gecesi var. Kadir Gecesi ile ilgili de özel bir video çalışması yapacağım bu arada ilerleyen zamanlarda. Önümüzdeki hafta olabilir. İnşallah arkadaşlar bu arada soru cevap videosu da yapmak istiyorum. 400 bin aboneye özel soru cevap videosu yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerden gelen soruları inşallah cevaplandıracağım. Yani istediğin soruyu sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevap vermeye çalışacağım. Soruları Instagram'dan da sorabilirsiniz. Bu videonun altına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu videonun altına da sorularınızı yazabilirsiniz. İnşallah sorulara açıklık getirmeye çalışacağım ve böylelikle birbirimizi de daha iyi tanıyor olacağız. Çünkü yorumlardan zaten artık çoğunuzu ezberledim, çoğunuzu tanıyorum, çoğunuzu biliyorum. Bu arada tüm dünyanın birçok farklı noktasından canlı yayınlara katılan arkadaşlar var. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.
İnşallah bundan sonraki çalışmalar da tüm hızıyla devam edecek ve YouTube'a abone değilseniz eğer kanalıma mutlaka abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini de açmayı unutmayın. Çünkü bildirim ziline tıklamazsanız eğer ve tümünü işaretleyin orada. Bildirim zilini açmazsanız arkadaşlar bildirim gelmiyor. Bu yüzden birçok arkadaşımız bildirim gelmemesinden şikayetçi. Özellikle canlı yayınlardan bildirim gelmiyor diyorlar. Bunun sebebi abone olduktan sonra orada zile tıklayın. Karşınıza bir zil çıkıyor arkadaşlar. Mutlaka tıklayalım. Bu arada abone olmak ücretsizdir. Bazı arkadaşlarımız bunu da soruyorlar. Abone olmak ücretli mi diye. Hayır arkadaşlar, ücretsiz, sıkıntı yok. Yani inşallah bu şekilde kısa zamanda 1 milyon abone sayısına ulaşacağız hep birlikte ve gücümüzü tüm dünyaya göstereceğiz inşallah. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram'da paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Hepinizi beklerim. Takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet.